Selamlar sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Ekim ayına girmiş bulunuyoruz ve Ekim ayı ile beraber de Ekim ayının enerjisinde böyle sizi neler bekliyor? Şimdi bunları tek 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 inceleyeceğiz ve birçok alanda da öne çıkan enerjiler mevcut. Öncelikle ayın başında finansal konular ve maddi kaynaklarınızla alakalı gelişmeler ön plana çıkıyor. Uzun zamandır beklediğiniz bir ödeme varsa bu artık gelebilir. Gelirinizde artış yaşama olasılığınız var. Belki ek kazançla alakalı bir durum karşınıza çıkabilir. Maddi güvence arayışınızın arttığı bu dönemde harcamalarınızı gözden geçirmek ve bütçenizi dengelemek için güzel zamanlar. Bu aynı zamanda bazen fazla harcama gibi durumlar söz konusu olursa bunları dengelemeniz için de bir fırsat olduğunu gösteriyor. Belki de kazancınızı artıracak böyle yeni teklifler karşınıza çıkabilir. İş teklifleri karşınıza çıkabilir bu süreçte. Belki yatırım olanaklarıyla karşılaşabilirsiniz. Bunları değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda kendinize verdiğiniz değeri de sorguladığınız bir süreç olacak sizler için ve gerçek anlamda neler yapabileceğinizi fark edeceksiniz. Öz değerinizi, yeteneklerinizi ön plana çıkarmak için bu dönemde size birçok kapı çıkacak, birçok kapı aralanacak. Siz de bunlardan geçerek aslında kendi değerinizin de farkına varacaksınız. Kendinize olan inancınız da arttıkça çevrenizde de bu enerjiyi hissetmeye başlayacaksınız ve etrafınızdaki insanların size olan bakış açısı da bu yönde değişmiş olacak. Birazcık kendi öz değerinizi yükselttikçe hem maddi hem de manevi anlamda yükseldiğinizde gördüğünüz bir sürece giriş yapacaksınız sevgili Başaklar. Aynı zamanda Ekim'in ortalarına doğru geldiğimiz zaman artık iletişim ve sosyal çevrede hareketlilik başlıyor. İletişim ve sosyal çevrenizde olan etkileşimlerinizde yoğun bir hareketlilik gözlemlenecek. Kardeşleriniz, yakın arkadaşlarınız, komşularınızla olan ilişkinizde güzel gelişmeler yaşama şansınız var. Uzun zamandır görüşmediğiniz kişilerle bir araya gelirsiniz. Belki böyle yeni insanlarla tanışabilirsiniz, karşılaşabilirsiniz. Belki böyle hayatınızda size iyi gelecek kişilerle karşılaşma olasılığınızın olduğu bir ay olabilir bu. Bu dönemde iletişim becerilerinizin de artmasıyla kendinizi daha rahat böyle ifade etmeye başlayacaksınız. Bu da size büyük avantajlar sağlayacak. Yeni projeler, eğitimler ve kısa seyahatler de gündeme gelebilir bu süreçte. Bu fırsatları değerlendirerek hem kendinizi geliştirebilirsiniz hem de yeni ve bilgi böyle deneyimlerle beraber kendi alanınızda bir şeylerin kapısını açabilirsiniz. İş hayatınızda da bu anlamda bu fikirlerle dikkat çekebilirsiniz. Aslında ayın başında bu tazelenen özgüvenle birlikte iletişim ve sosyal çevrenizin de işin içine girmesiyle bu bir nevi kariyerinizi de etkileyecek bir sürece giriş yaptığınızı gösteriyor. Artık Ekim ayının ilerleyen günlerinize geldiğimiz zamansa Kariyer ve uzun vadeli hedeflerle alakalı durumlar söz konusu olacak. Bunlar daha ön plana çıkmaya başlıyor. Çalışmalarınızın meyvesini topladığınız bir sürece giriş yapıyorsunuz. Belki yaptınız, yaptınız, yaptınız. Şimdi artık onların meyvesini toplama zamanı olacak. İş hayatında ilerleme kaydettiğiniz, artık böyle hakkınızı aldığınız bir sürece giriş yapacaksınız. Uzun zamandır beklediğiniz terfi, iş projesi, yeni bir proje, iş değişikliği, belki kendi işinizi yapıyorsanız bununla alakalı sizin kazancınız her neyse bu karşınıza çıkabilir bu süreçte. Bununla beraber de aslında bu alanlarda güzel böyle farkındalıklar ve fırsatlar sizi bekliyor diyebiliriz. Ama aynı zamanda bir yandan da tabii bu sorumlulukların artması demek. O yüzden daha, daha böyle planlı ve organize olmak, öncelikleri belirlemek de önemli olacak bu süreçte. Bu size büyük bir avantaj sağlayacak. Siz zaten disiplin ve detay burcu olduğunuz için bu özelliklerinizle bence bu zorlukların üstesinden çok rahatça gelirsiniz diye düşünüyorum. Ekim ayının ortalarından itibaren ilişkilerde derinleşme ve dönüşüm zamanı olacak. Özellikle partnerinizle olan ilişkinizde daha böyle samimi ve içten paylaşımlar söz konusu olabilir. Birlikte geleceğe dair planlar yapabilirsiniz ama artık böyle hani yürümeyen, bitmesi gereken bir ilişki ise bununla alakalı başka bir seviyeye geçebilirsiniz veya derinleşmesi gereken bir ilişki ise de bununla beraber de daha üst bir seviyeye taşıyabilirsiniz. Eğer hayatınızda özel biri yoksa belki de yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Bu kişi de hayatınızda böyle kalıcı olacak biri olabilir. Özellikle de iletişim becerilerinizi kullanarak karşınızdaki kişiyle daha derin ve anlamlı bağlar kurduğunuz bir süreç olacak sizler için. Sadece aile içi ilişkilerde denge kurmakta zaman zaman zorluklar yaşayabilirsiniz. Evde yaşanan bazı olaylar sizi zorlayabilir. Bu da sabrınızı böyle sınayabilir. Bunları anlayışla karşılayıp geçici olduğunu düşünmek sizi biraz da olsa rahatlatır. Ekim ayının sonlarına doğru geldiğimizde ruhsal anlamdaki derin dönüşüm süreci karşımıza çıkıyor. İçsel yolculuğa çıktığınız, böyle Ekim ayının sonları artık kendi içinize döndüğünüz, rüyalarınızın size rehberlik ettiği, belki meditasyon yaparak, belki böyle daha içinizden gelen o rehberi dinleyerek ilerlediğiniz bir süreç olabilir. Uzun zamanları bastırdığınız duygular varsa bunlarla da yüzleşebilirsiniz. Bu da sizin kendinizi çok daha iyi tanımanıza olanak sağlar. Tabii zaman zaman zorlu olsa da bunun içerisinden geçmek sonucunda siz kendinizi daha iyi tanıdıkça etrafınıza yaydığınız o enerji de değişmeye başlayıp sizin diğer birçok alanda gelişmenize ve büyümenize olanak sağlayacak. Ayrıca ortaklaşa gelir, miras, yatırım gibi konularda da ay sonunda gelişmeler yaşanabilir. Beklenmedik herhangi bir böyle finansal fırsatla karşı karşıya kalabilirsiniz. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, Ekim ayı sizler için finansal, sosyal anlamda ve kariyer anlamında önemli fırsatları ve dönüşümleri beraberinde getiriyor. Öncelikle kendinizle alakalı, kendi değerinizle alakalı, sonra da maddi anlamdaki değerinizle alakalı aslında Büyük böyle farkındalıklar ve büyümeler yaşayabilirsiniz. Bu süreçte kendinize güvenmek, sezgilerinize kulak vermek ve o içten gelen rehberinizin sesini dinlemek büyük büyük avantajlar sağlayacak. O yüzden lütfen bunları göz ardı etmeyin. Hayatınızın birçok alanında önemli adımlar atacağınız, ilişkilerde derinleşme yaşayabileceğiniz ve kariyerde de ilerleme kaydedebileceğiniz bir ay Ekim ayı. Bunu çok güzel değerlendirmenizi diliyorum. Aynı zamanda güneş tutulmasının daha detayını dinlemek isterseniz, bu çünkü 6 aylık bir süreyi kapsayacağı için daha detayı için tutulma videomdan dinleyebilirsiniz. Bunun haricinde zaten haftalık videolarda hafta hafta detayında neler sizi bekliyor, hangi zorluklar, hangi fırsatlar olacak daha detayıyla anlatıyorum. Onları da oradan dinleyebilirsiniz. Bu Ekim ayı genel haliyle aslında başında, sonunda, ortasında hangi konular gündeminizde olabilir? Biraz böyle bunu anladığınız bir süreç olsun istedim. Buna göre haftalıklarda da bir bakarsınız fırsatlar neler, zorluklar neler. Ona göre belki haftanızı planlarsınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Biliyorum böyle bazen her şey çok kolay olmayabiliyor. İşte tutulmalar, sonra yaşadığımız bazı süreçler bizi zorlayabiliyor ama bu zorlukların hepsinin ardından böyle bir fırsat geliyor. Bir büyüme fırsatı da bizi bekliyor. Sizler için aslında öyle bir dönemden geçiyoruz. Şimdi bu tutulmayla beraber de hayatınızda bazı değişiklikler olacak. Aynı zamanda Koç burcunda da bir dolunay olacak Ekim ayında. Onun videosunu da paylaşacağım. Onu da dinlersiniz. O da sizler için önemli olacak. Hepimiz için öyle olacak. Böyle genel olarak aslında bunları dinlemek hayatınızdaki gidişatın biraz daha öngörülebilir olmasını sağlıyor. Böyle olunca da ona göre plan program yaparak karşınıza çıkacak fırsatları değerlendirmekte daha böyle öngörülü ve bir şey çıktığı zaman karşınıza evet buna karşı benim bir fikrim var deyip adım atabiliyorsunuz. Bunun açısından faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler için de faydalı oluyordur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar çok iyi bakın. Kendinize görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.